Görmeyen insan, aa Ahmetcan ne oldun sen böyle, nasıl zayıfladın falan diyorlar yani, değil mi?
Ya o da bir önemli bir etken ama en önemlisi sağlıklı olmak yani.
Yani.
Diyorum yani çünkü artık istemiyorum kilo vermek.
Doldurmaya çalışıyor yani çünkü. <laughs> Baksanıza yani yüzler bile maşallah iyice zayıfladı. Her şeyin de kararında bırakmak lazım. Yani her şeyin fazlası zarar, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, zayıflaması ile ilgili sorunuz olursa e, bizi mesaj olarak yazabilirsiniz. Onunla ilgili de mesajlarınızı cevaplarız veya onunla ilgili bir video hazırlayabiliriz inşallah. Evet, merhaba arkadaşlar. Kız Babası'na hoş geldiniz. E, zayıflama videolarımızı devam edeceğini söylemiştik. İşte bugün Ahmetcan'la beslenme konusunda zayıflarken işte nelere dikkat etti, neler yedi, onunla ilgili bir söyleşi yapacağız.
Evet. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki e, bizi destek olmak istiyorsanız, kanalımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayalım inşallah. Evet Ahmetcan, şimdi bir beslenme konusunda yani zayıflama periyoduna girdiğinde işte ilk beslenme periyotları nelerdi mesela? Bir günde ne yiyorduk mesela? Sabahtan başlayalım.
Aa, Ben ilk başladığım zaman hatırlıyorum. İlk bir hafta hiçbir şey kasmamıştım. Yani ne istiyorsam onu yemiştim. Çünkü ondan sonra e, belli düzenli bir şeye başlamak gerekiyor. Yani artık bu zayıflamayı cidden istiyorsanız bir düzene oturtturmanız gerekiyor. Beslenmek olsun, spora gitmek olsun. İşte kahvaltıda e, bir dilim ekmek ya da işte yulaf ezmesi var. E, marketlerde satılıyor. Ondan e, sıcak suya karıştırıp yedim. İşte lor peyniri yedim genelde peynir olarak. Çünkü o daha yağsız ve protein oranı daha yüksek. E, yumurta haşlanmış yedim. E, pişirdim bazen. iki üç tane yedim genelde günde kahvaltıda.
Şimdi normal bir kahvaltı tabağımızda şimdi haşlanmış yumurta bir iki tane, lor peyniri, domates, salatalık, e, zeytin beş altı tane.
Lor peyniri, domates, salatalık, e, zeytin abartmadan yani beş altı tane falan. E, aynen yeşil çay.
Bunun yanında yeşil çay.
Yani o kişiye bağlı ama yeşil çay metabolizmayı hızlandırıyor.
Evet.
Bağırsakları çalıştırıyor. O bakımdan iyi yani. Sabahları yeşil çay içmek.
Kahvaltıdan sonra bir dahaki öğünümüz kaçta oluyor?
Kahvaltıdan sonra ben spor yaptıktan sonra yiyordum. Çünkü spor yaptıktan sonra vücudun enerji ihtiyacı oluyor. İşte ondan sonra protein falan yiyordum. İlk başladığım zamanlar sadece protein yiyordum. Ondan sonra belli bir kilo verdikten sonra karbonhidratla birlikte yemeye başladım. Yani pilav falan, bulgur pilavı ya da nohut gibi. Yine protein yüksek e, karbonhidratlarla.
Protein derken şimdi mesela yani belli bir gramajı var mı? Kafana göre mi yiyordun? Nasıl yiyordun? Mesela hani E, belli bir miktarın var mıydı yani?
yüz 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 elli gram arası yiyordum yani.
yüz yüz elli gram et, tavuk, balık.
Aynen, tavuk, işte bazen ton balığı falan ya da işte evde balık yapılıyorsa ondan tavuk haşlanmış olur. Normal pişirebilirsiniz.
Bunun yanında salata,
Et, kıyma, köfte bunlar.
salata falan.
Salata ben yemedim ama tercihen yenebilir yani. Salatanın hiçbir şekilde günah yok, her zaman yenilebilir yani. Sıkıntı yok salatada.
Tabii bunun yanında tabii ki e, şeker kullanmıyoruz.
<laughs> Tabii bal falan yemiyordum sabah yani.
Yani evet arkadaşlar, yani tatlılardan biraz tabii ki kendimizi kısıtlamamız gerekiyor.
Reçel falan yemiyordum. Şeker bayağı sıkıntı.
Evet. E, akşam yemeğinde ne yapıyoruz?
Akşam da yiyebiliyorsam yani yine protein yemeye çalışıyordum. Yiyemiyorsam da işte evde ne yapıldıysa karbonhidrat az olacak şekilde işte sebze yemekleri olsun, bakliyat yemekleri olsun.
Ya ille de şundan yiyeceğim diye bir şart yok yani, değil mi yani?
Ya tabii öyle bir şey yoktu yani.
Evde ne varsa, ne pişmişse.
Aynen öyle. Ne pişmişse az yağlı olarak çok da abartmadan yağlı falan. Öyle yiyordum yani.
Peki mesela bunu ne kadar sürdürdün? Yani bu beslenme düzenini mesela veya arada başka bir şey yaptın mı?
O, bunu hala sürdürüyorum yani ben. Şimdi biraz daha rahatım önceye göre. Artık istediğim kiloya düştüğüm için. Biraz daha kaçamakları artıyor ama tartıya bakıyorsun işte ama artmış mısın? Ona göre kendini dengeliyorsun bir şekilde. Yani bu hayatım boyunca zaten benim gibi insanlar hızlı kilo olan insanlar. O yüzden hayatım boyunca böyle düzenli, e, kontrollü beslenmeleri gerekiyor. Bir gün fazla yiyse diğer gün az yiyip işte dengelemesi gerekiyor. E, bunu hep sürdürdüm. Hayatım boyunca sürdüreceğim yani böyle bu şekilde. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Önceki yani yüz kilolardaki, yüz on kilolardayken ki kilo alış şeklim yani şu anki aynı değil. Çünkü metabolizm artık daha hızlı çalışıyor. Yani daha çabuk eritiyorum yediğimi falan. Ee, o değişti. Bunu hep sürdürdüm. Yani beş altı yedi aydır Şubat'ta başladım işte, o zamandan beri sürdürüyorum.
Tabii.
Cheat day yani şey yapıyordum.
<laughs> Evet.
Ayda bir defa e, cheat day vardı. E, yani istediğim her şeyi yediğim bir gün vardı. O da işte hem nefsimi köreltiyordu hem de istediğim şeyleri yiyordum. Bayağı yani kusuncaya kadar yiyordum neredeyse. Kusmuyordum da ama bayağı yiyordum yani.
Aslında bir de aslında o seni şey yapıyor değil mi artık, hani şu ay mesela cheat day'imde şunu yiyeceğim bunu yiyeceğim diye belki daha böyle hevesli motive ediyor değil mi?
Aynen. Aynen. Hem motive oluyor insan. Şunları falan yiyeceğim diye. O gün sonunda da bir tiksiniyor yani. <laughs> Bunlardan da <laughs> tiksiniyor.
Bu kadar şeyi nasıl yedim diye. <laughs> Evet. Peki şimdi mesela eee, zayıflama başladıktan sonra bir durma veya bir yavaşlama oluyor mu? Yani yemeklerinde bir değişiklik yaptın mı yoksa hep aynı düzen mi devam etti?
Valla ben de öyle Şu dönemde durdu diyemem. Bazen vermediğim zamanlar oldu. Net olarak hatırlamıyorum ama vermediğim zamanlar oldu.
Tabii bir yavaşlama, duraksama oluyor yani, değil mi?
Ha, tabii ben ben şey yapmadım yani, durmadım. Aynı şekilde devam ettim.
Önemli olan bu işte istikrar, değil mi?
Aynen öyle. Ya her işte istikrar önemli yani. Yalnızca zayıflama konusunda değil. İstikrarı sağlarsanız her şekilde olur.
Zaten arkadaşlar yani şimdi şu var yani bir anda hani sihirli bir değnek yok yani hemen tak e, ben zayıflayacağım deyip de bir anda e, hemen bir ay içinde iki ay içinde kırk elli kilo falan otuz kilo on kilo verilmiyor yani. Bu iş azim gerektiriyor, sabır gerektiriyor, değil mi?
Aynen öyle. Yani ne kadar uzun sürede versen o kadar iyi aslında yani.
Ama e, yaşama şeklinizde bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Daha doğrusu yeme şeklinizde bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Ama şu anda yemekle ilgili mesela şu anda e, kendini kısıtladığın bir şey var mı? Artık her şeyi yiyebiliyor musun?
Yani şimdi şöyle, eskiye göre kendimi artık o kadar çok kısıtlamıyorum yani mesela hani önceden sadece bir gün cheat day yaptığım gün ne istiyorsam yiyordum. Şimdi arada mesela bir şey istediğimde yiyorum ama herhangi bir tartıda değişiklik yiyorsam, işte kilo almışsam mesela bir kilo aldım. Ona göre kendimi biraz daha dengeliyorum yani. Biraz daha sınırlıyorum kendimi. Yani aynı kiloda kalmak amacıyla yani.
Evet.
Öyle ama artık bunu kesinlikle yemeyeceğim falan öyle bir şey yok yani.
Yani yani ille de mesela hani sert şu diyeti yapacağım, bu diyeti yapacağım diye böyle bir diyetimiz yok yani, değil mi?
Yok yok. Yok, öyle bir şey yok. Gene aynı şekilde devam ediyorum. İşte spor, protein, ağırlıklı beslenme. Arada tatlılar, şekerler karışabiliyor. Önemli olan kendinizi iyi hissetmeniz tartıda ya da tartıda olmasa bile e, aynada kendinizi güzel görmeniz. O olduğu sürece sıkıntı yok yani.
Peki mesela ilk eski halinle şu andaki halin arasında kendini mesela moral motivasyon nasıl hissediyorsun mesela?
Ya tabii her insan daha güzel hissediyor. Yani güzel hisseder her insan bence zayıfladıktan sonra.
Çünkü mesela biz e, daha yeni Atça'ya gittik şimdi e, babaannemizin yanına. Birçok görmeyen insan aa Ahmetcan ne oldun sen böyle nasıl zayıfladın falan diyorlar yani, değil mi?
Ya o da bir önemli bir etken ama en önemlisi sağlıklı olmak yani.
Yani.
Sağlıklı olmak en önemlisi. Ayrıca yani bazı şeylerde fiziki anlamda bazı şeyler insan daha da iyi olduğunu keşfediyor zayıfladıktan sonra. Çünkü kilo bazı şeylerden engel. Ben şınav falan çekemiyordum mesela yani kiloluyken.
Ben mesela ilk Ahmetcan böyle spor başlayacağında Ahmetcan derdim. Sadece şınav çeksen zayıflarsın derdim. Ahmetcan da der ki çekemiyorum ki derdi. Şimdi maşallah yani durmadan çekebiliyor artık. Demek ki yavaş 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 azimle her şey yapılabiliyormuş, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Her şey oluyor. İstiyorsanız eğer kilo vermeyi istiyorsanız, istemiyorsanız zorunlu olarak vermeniz gerekiyorsa, yani sağlık sorunlarınız nedeniyle vermeniz gerekiyorsa bir şekilde kendinizi ikna etmeniz gerekiyor. Bir şekilde istikrarı sağlamanız gerekiyor. Ve yanınızdaki işte eşiniz, dostunuz, spor arkadaşınız size destek olması lazım. Yani destek olursa çok daha kolay kolaylaşıyor yani bu iş.
Motive olursa daha iyi, değil mi? Evet.
E, spor. Yani sporda neler yapıyor? Ne, nasıl başladı spora? İlk aşamaları neler? Şu anda neler yapıyor? Ve onunla ilgili bir söyleşi yapacağız bakalım. Evet Ahmetcan, söz sende bakalım.
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar öncelikle e, spor, yani zayıf olsanız da, kilolu olsanız da, normal olsanız da her türlü yaşamınızın bir parçası olmalı ben. Çünkü hem hayatta dinç olmanızı sağlıyor, hem e, motive olmanızı, hem de e, mutlu olmanızı sağlıyor yani. Güçlü oluyorsunuz, çevik oluyorsunuz. Sonuçta bunlar da sizin e, mutlu olmanızı, psikolojik olarak güçlü olmanızı sağlıyor. E, yani ben sağlık sıkıntım olmadığı sürece spor yapmayı devam etmeyi düşünüyorum yani.
Evet.
İlk başta e, işte Şubat'ta başlamıştım. Yani böyle bu sonucu alacağım düşünceyle başlamamıştım açıkçası spora yani. Böyle otuz kilo falan ver, vereceğim falan düşünmüyordum. Başladım spora. E, bu kilo vermemde zaten en büyük etken hocaydı. Benim hocam iyiydi. Hasan Erdoğan'dı şeyde, e, Aydın'da gitti.
Spor salonu hocası değil mi yani?
Ha, aynen spor salonu hocası.
Evet.
O iyiydi, bayağı ilgiliydi. Yardımcı oldu. Ama tabii hoca iyi olsa da insan kendisi istemezse, yani cidden istemezse, kendini vermezse zaten bu iş olmaz. Sporda öncelikle ilk gittiğimde işte esneme hareketlerini yapıyordum. Bel olsun, karın olsun, esneme hareketleri, vücudu ısınma hareketlerini yapıyordum. Yani bu herkes artık internet var, herkes çok rahatça bilgilere ulaşabiliyor. Esneme hareketlerini çok rahatça gö- bulabilirsiniz. Ondan sonra genelde ağırlık hareketlerine başlıyordum. Yani gün gün değişiyordu. İşte bazen göğüs, kol, işte arka kol, sırt. Yani üç gün, dört gün gidiyordum haftada spora. Ama ilk başladım, yani kilo vermeme ilk başladığım zamanlar e, kas hareketlerini hızlı yapmaya çalışıyordum. Yani molayı kısa tutmaya çalışıyordum. Kalp atışım hızı yüksek olsun ki hep efor sarf edeyim yani. Hep hep yağ yüksel olsun diye e, şey yapıyordum.
Yağ yakışı yükselsin.
Yani hızlı yapmaya çalışıyordum hareketleri. Ondan sonra da kas hareketleri bittikten sonra da işte yirmi otuz dakika kardiyo yapıyordum. İşte bisiklet olsun, koşu bandı olsun, eliptik bisiklet olsun. Böyle devam ediyordu. Belli bir kilo verdikten sonra da bu e, şeyler, yani kas hareketlerini hızlı yapma şeyi artık bitti. Yani normal yavaş yavaş yapmaya başladım. Çünkü normal kas çalışmada ne kadar yavaş yaparsan o kadar etkili oluyor aslında kasın büyümesinde. İlk başta hızlı yapmamın nedeni de işte yağ yakış oranını arttırmaktı.
Evet.
Sonra yavaş yavaş işte bu işte mola süreleri arttı. Daha yavaş, daha ağır, daha hissederek yapmaya başladım. O şekilde kas oranımı arttırmaya çalıştım. Şu anda o şekilde devam ediyorum yani.
Şu an mesela şimdi e, e, spora yeni başlayacaklar için mesela değil mi? Hani salona gitme şansı yok. Mesela e,
Hı. Ha şöyle bir şey var. Ben haftanın üç gün dört günü spora gidiyordum. Geri kalan günlerde evde oturmuyordum yani. Kardeşim var Mustafa. Mustafa ile işte dışarı basket oynamaya gidiyorduk. Top oynamaya, top masa tenisi oynamaya gidiyorduk.
Masa tenisi.
Top oynamaya gidiyorduk. Bisiklet sürüyorduk. Yani bir şekilde diğer günlerde hareketli olmaya çalışıyordum.
Yani gün içindeki aktivite hızınızı artırmamız gerekiyor değil mi?
Aynen. Aynen.
Yani çünkü metabolizmanın hızlanması için vücudun hareket etmesi lazım. Yani en kötü şartlarda arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorsanız günde en az yani en az bir kırk dakika normal bir yürüyüş yapmamız lazım.
Tabii, tabii.
Sabit, hani sabit hızla. Hani mesela bir yani biraz yürüyüp mola vermek değil de yani kesintisiz kırk dakika en az bir yürümemiz gerekiyor.
Ya o yürüyüş yapmak işte hem kilo vermenizi sağlar, hem dinçleşmesini sağlar, hem çevikleşmenizi sağlar, hem vücudunuz daha sıkılaşır. Çünkü yürüyüşte her yeriniz çalışıyor neredeyse.
Yani evde de mesela birçok hareket yapılabilir aslında. O esneme hareketleri, bel, mekik, e, şınav.
Tabii canım, yani aslında en güzeli kendi vücut ağırlığıyla çalışılan hareketler. Yani mekik şınavı yapsam bile vücudun çok rahat bir şekilde yani. Her gün mekik ve şınav çeksen. Barfix de çekebilirsin. Yani parklarda falan demirlerde. Ben daha çekemiyorum. Barfix çekmek bayağı zor.
Gerçi mesela şimdi parkların çoğunda mesela zayıflama aletleri var. Böyle spor aktivite aletleri var.
Aynen, aynen.
Bisiklet tarzı böyle işte ne bileyim kas geliştirici şeyler de var. Onların da faydası olur yani değil mi?
Aynen. Yani illa spor salonuna gitmenize gerek yok yani. Bu işi kafaya koyarsanız evden çıkmadan bile görebilirsiniz. Yani sporu evden çıkmadan bile yapabilirsiniz.
Yani biz mesela kısır kışın bu pandemi döneminde işte hani şey yapamıyoruz diye yürüyüş bandı almıştık kendimize. Kışın bayağı kullandık biz onu.
Aynen öyle.
Çünkü e, yasaklarda mesela dışarı çıkmak yok. E, şimdi evin içinde hareketsizsin. En azından insana bir değişiklik oluyor. Yani orada bir yarım saat kırk beş dakika yürümek bile insana bir farklılık yapıyor değil mi?
Ya en kötü apartmanında yaşıyorsanız apartmanın merdivenlerini bile çıkabilirsiniz. Yani o bile çok işe yarar.
Değil mi? O bile yani işe yarar yani değil mi?
Aynen öyle.
E peki mesela şimdi e, salonda şimdi ilk mesela başladığında e, bisiklet işte ne bileyim e, bel çevirme işte ne bileyim başka böyle yağ yakıcı hareketler mesela ilk neler daha yoğundu ilk başladığında?
Ya ilk başladığımda işte amaç kas yapmak değildi ilk başladığımda. Amaç yağ yakmaktı. Çünkü işte fazla kilo gidiyor. Kiloyla gidiyorsunuz oraya. Amacınız yağ yakmak oluyor ilk başta. Yağları yaktıktan sonra amaç gene kas yapmaya dönüşüyor. Yağ yakmak için de işte hızlı ve e, çok hareket yapmanız gerekiyor yani.
Çok tekrar değil mi?
Yani çok tekrar ve hızlı bir şekilde yani bitiriyorsun. beş, normal mesela on beş yirmi saniye dinleneceksen beş saniye dinleniyorsun, bir daha başlıyorsun. Yani amaç yani fazla kaldırmak değil, az kaldırıp hızlı şekilde yapmak. Hızlı şekilde yapınca çünkü vücut efor sarf ediyor. Hep habire böyle nefes nefese kalıyorsun. Nefes nefese kalınca da kilo verme, yağ yakma oranı artıyor.
Bunun yanında tabii e, su içme yani su çok önemli değil mi?
Tabii ben su çok önemli. Yani üç üç buçuk litre falan su içiyordum yani. dört litreye geçmeyecek şekilde. üç dört litre arası.
Yani çok da abartmama yani değil mi?
üç dört litre arası. Ama tabii bu kilodan kiloya değişiyor yani. Ben yani şimdi yüz elli falan kiloysanız eğer dört litre falan olabilir. Yani bu kilodan kiloya değişiyor.
Yani.
Yani ortalama bir insan en azından bir iki buçuk üç litre su içmesi lazım değil mi gün içinde yani?
Aynen. Aynen içmesi lazım.
Çünkü vücudunu susuz bırakmamak lazım.
Ben spor salonunda mesela bir buçuk saat sürüyor benim spor salonu. Spor sporum. Bir buçuk litre falan içiyorum yani spor salonunda.
Sadece salonda değil mi?
Aha, kendi salonunda bir buçuk litre içiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, bir zayıflama videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Ee, görüşmek dileğiyle. Tekrar eğer e, konuyla ilgili, e, sporla ilgili, e, zayıflamasıyla ilgili sorunuz olursa e, bizi mesaj olarak yazabilirsiniz. Onunla ilgili de mesajlarınızı cevaplarız veya onunla ilgili bir video hazırlayabiliriz inşallah.
Bu arada şu anda e, mesela daha önceden her gün kardiyo yapıyordum antrenmandan sonra. Şimdi haftada üç gün falan spora gidiyorum. Bazen dört gün oluyor. Her gün yapmıyorum çünkü e, kardiyo yaptık, yapınca yani gene yağ yakımı artıyor. Kilo vermem, kilo vermiş veriyorsun yani. E, ama artık ben kilo vermek istemiyorum. Yani o yüzden her gün yapmıyorum. İki gün falan yapıyorum. Dengeliyorum orada. Kilo, aynı kiloda kalmaya çalışıyorum.
Hatta kilo vermen devam ediyordu. Şu aralar yavaşladı artık değil mi yani?
Aynen. Durdurmaya çalışıyorum yani. Çünkü artık istemiyorum kilo vermek.
Durdurmaya çalışıyor yani şimdi. <laughs> Baksanıza yani yüzler bile maşallah iyice zayıfladı. Her şeyin de kararında bırakmak lazım. Yani her şeyin fazlası zarar değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.